Merhaba arkadaşlar, Oyun Zak'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size çakma bilgisayar videosu çekmeyi öğreteceğim. Az önceki zombi tsunami videomda bahsetmiştim. Dur ya, ben niye ayarlara girdim? Yanında yine Pitta var. Pitta dedim, Fatma Nur.
A A A
Şimdi ilk olarak bu video programını çalıştırıyorsunuz.
A.
Fatma Nur, çıkar lan ağzından şunu. Şemsiye ağza sokulmaz. Şemsiyenin sapını ağzına soktu da. Şimdi ilk olarak bu video çekme programını açmıyorsunuz. Ondan sonra açacaksınız. İlk olarak kamerayı açıyorsunuz. Bir dakika, kendimi çekmemek için videoyu durduracağım. Evet, ilk olarak kamerayı açıyorsunuz işte. Böyle bir ekran geliyor bazı kişilerde. Ama bu bazı kişilerde. Bu ekranı çözmek için şu sol üstte bir tane dişli resmi var. Ona değil. Şu kamerayı döndürme resmine de değil. Onun yanındaki ok resmine basıyorsunuz. Böyle orası çoğalıyor ama bu ekran kalıyor işte. Sonra şu video çekme programını birazcık köşeye alın. Daha rahat olur. Buna buradan basarsınız işte. Ne oldu lan? Buna yine buradan videoyu başlatıyorsunuz. Böyle güzelce bilgisayarınızın karşısına koyup güzelce çakma bilgisayar videonuzu çekiyorsunuz. Bu kadar da anlatılacak fazla bir şey yok. Hepsi buydu ya. Hepsi buydu. İşte anlatacak fazla bir şey yok işte ya, bu kadar. Farklı bir şey anlatın.
Benim çok uykum geldi.
Tamam ya, sen uyuyorsun. Ama daha sabah.
Benim uykum gelmez mi?
Gelemez. <laughs> Uykunun gelmesini yasaklıyorum. İşte bu kadardı. Fazla bir şey yok. Kaç kere demişimdir. Belki hiç dememişimdir. Fatma çıkış yapmama izin vermiyor. Bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Fatma sen de bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.